Merhaba arkadaşlar. Bugün Performance Appraisal e, toplantım vardı. E, bununla ilgili belki size e, biraz paylaşayım neler oldu, nasıl geçti. Bu performans değerlendirme gibi bir şey ama daha çok sizin gelişiminize önem veriliyor. E, geçen yıla bakıyorsunuz. Geçen bir senede nelerle uğraştınız, neler başardınız, neler e, işi ben onunla ilgili neler hissettiğimi falan, nelerle uğraştığımı e, söyledim. E, buraya forma yazıyorsunuz zaten. E, neler vardı? Geçen sene işte e, yapay zeka ve dijital dönüşüm, bununla ilgili neler yaptım? Varlık üretimi, bununla ilgili e, kendi işte Medium'umda altı yüz makale bastım, YouTube'umda şu, şunları yaptım, bunları yaptım. Yenilikçi e, dersler vermek için, öğrencilerin yolculuğu için şunları yaptım gibi. E, fikir önderliği, gelecek odaklılık için şunları yapmaya çalıştım. E, U E A'ye katkılarım şunlar oldu falan gibi böyle bir kısa bir e, şey özet yapıyorum. Sonra geçen sene size ne yardımcı oldu, ne engel oldu, bunların üzerine biraz düşünme var. Sonra işte geçen sene neleri başardınız, size en çok gurur veren neleri başardınız? Ben daha çok işte yapay zeka ile ilgili şeyler, Medium'da ilerlemem, YouTube e, e, çok böyle yayın çıkaramadım. Onun için onları yazamadım buraya. Ama fikir önderliği adına gelecek yapay zeka ile ilgili yeni fikirler, e, yeni egzersizler, derslerimi ilerlettim, e, öğrencilerime yardımcı oldum filan. Daha çok bu tarz şeyleri koydum. Bir de tabii yeni yapay zeka araçlarını e, çok güzel kullandım. Claude, Perplexity A I, G P T dört O gibi. E, böyle bunları söyledim. Sonra işte yayınlar, şunlar bunlar, son birkaç senenin hedefler, bu işte e, ve sonra işte e, ne yapacaksın? E, neler yaptım geçen sene, gelecek sene. E, mesela şu çok güzel bir soru. Senin mesleğini, yaptığın işi daha verimli olması, daha e, sana memnuniyet vermesi için, daha e, sağlıklı, verimli, mutlu çalışman için ne yapmak gerekiyor? Bize düşen nedir? Bunları söylüyoruz biraz burada. E, hedeflerimi burada söylüyorum. Yani şu, şunlar üzerine uğraşıyorum, şunlarla cebelleşiyorum. Bana şu konularda destek olursanız şu, çok güzel olur. U E A'nin işte bu dijital gelecek e, becerileriyle ilgili ben daha güzel şeyler yapmak istiyorum dedim. Burada bu, bu öğrencilere bu becerilerin, yapay zeka becerilerinin kazandırılmasıyla ilgili vesaire. Sonra e, gelecek senenin hedeflerini koy burada. E, gelecek sene Research Thought Leadership adına yazacağım paperlar, e, yapacağım araştırmalar, derslerimde neler yapacağım. E, Online ders belki çıkartacağım dedim. Ee, yeni yapay zeka araçlarını modüllerimin içerisine yedireceğim dedim. Yepyeni bir modül tasarlıyorum. Onunla ilgili çok heyecanlıyım. Professional Commercial Skills. Bunu yeni önümüzdeki pazartesi başlayacağız. Çok daha hala hazır değil. Çok stresliyim. İnşallah umarım güzel bir modül olur yani. Ee, bu modülün özelliği arkadaşlar tamamen satış, dijital satış, pratik beceriler iş hayatında, girişimcilikte, gelecekle ilgili böyle e, internetten para kazanma gibi çok böyle acayip pratik becerileri ele aldığımız bir ders olacak. Dolayısıyla hiç teori dersi değil, tamamen pratiğe dönük. Hatta böyle çocuklara şey diyeceğiz, internetteki ilk dolarınızı kazanın, internetteki e, para kazanma yöntemlerinizi keşfedin, tek kişilik startup'ınızı kurun, e, girişimci olun, internette mağazanızı açın, YouTube kanalınızı açın, TikTok'unuzu açın, neyse işte yani bu tarz bir sürü aktiviteler yaptıracağız yani bu derste. Acayip heyecanlıyım o ders için de. E, dijital olarak neler yapmak istiyorum? Medium'daki hedeflerim, YouTube'daki hedeflerim, Gumroad'da en az on tane dijital ürün çıkarmak istiyorum vesaire. Üniversitenin de e, yapay zekayı müfredata yedirilmesi, yapay zeka ile eklemlenme, bu konuda daha aktif bir rol üstlenmek istiyorum dedim. Kişisel gelişim olarak da bu işte G P T dört o, Claude, Perplexity A I, e, G P T sıfır bir gibi araçlarla çalışmaya devam etmek istiyorum vesaire. Başka tartışmak istediğin, konuşmak istediğin konular, onları da koymuşum buraya. Sonra research hedefleri, araştırmada neler yapacağım vesaire. Böyle gidiyor arkadaşlar. Bu yani böyle bir şey, form. Sonra hedef koyuyorsun. Mesela A I integration'a ilgili neler yapacağım? Bununla ilgili bir paper yazıyorum. Bunu nasıl başaracağım adım adım? Hangi desteğe ihtiyacım var? Başarımı nasıl ölçeceğim? Böyle bunun gibi hedefleri koyup e, bunlarla ilgili ölçümlemeler e, koyuyoruz. Bunları da ben karar veriyorum. Gelecek sene neleri başarmak istiyorum? Adım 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 ve bunları nasıl ölçeceğim? Üniversiteden ne tür bir destek istiyorum? E, böyle görüyorsunuz. Bu gelecek sene boyunca yapacağım hedefleri de buraya bu şekilde detaylı olarak koyuyorum. E, ve sonra e, son kertede de gelişim hedefleri. Üniversite her çalışanın, her hocanın gelişimine çok önem verdiği için burada arkadaşlar hangi işte kendini nasıl geliştireceksin, hangi konferanslara gideceksin, ne tür kitaplar okuyacaksın, ne tür eğitimler almak istersin, bununla ilgili şeyler buraya koyuyoruz. Yani ben dedim girişimcilik, teknoloji, gir, e, gelecek, yapay zeka, bu konularda ne varsa e, böyle devam etmek istiyorum. E, dersler almak istiyorum vesaire. Böyle bu şekilde. E, ve diğer departmanlara söyleyeceğimiz şeyler, beraber yapabileceğimiz diğer departmanlarla yapabileceğimiz şeyleri de burada özetliyoruz. E, Neler yapılabilir? Özellikle yapay zeka, gelecek, gelecek hedefleri, işte öğrencileri bu yeni yapay zeka becerilerini nasıl hazırlarız? Geleceğin e, iki bin otuzların iş yerlerini nasıl hazırlarız vesaire. Böyle böyle devam ediyor arkadaşlar bu form ama e, sadece ben şunu söyleyeyim size. E, çok verimli, güzel bir toplantı oldu bir taraftan. E, bir taraftan da şunu hissettim. Yani e, e, ben son yıllarda çok iyi araştırma yapamadım. Akademiden biraz koptum. Research'ten koptuğum için de böyle bir içimde gerginlik var. Anxiety, stres var yani. E, çünkü çok yorulmuştum research'ten. Doğru düzgün research yapamıyorum. Hala böyle tam yapabildim söylenemez. Dikkatim çok çabuk dağılıyor. Biraz böyle A D H D gibi bir şey oldum yani son üç beş senedir. Çok ciddi bir gerileme var şeylerimde, hedeflerimde, research hedeflerimde. Normalde her sene bir sürü yayınlar çıkartırdım falan. Yayınlarım çok aksıyor. Ben de bu rahatsızlığımı da dile getirdim bugünkü toplantıda. Sonra e, şey çok ilginçti. Yani mesela Kuzey Amerika'da publish or perish diye bir sistem vardır. Yani ya bas ya yok ol. Yani ya basacaksın ya da akademiden silineceksin. E, hakikaten tenure track e, diye bir sistem var Amerika'da arkadaşlar. O tenure track yedi sekiz sene sürüyor. E, o yedi sekiz sene boyunca hiçbir iş garantin olmuyor senin. Ve four star journal'larda en iyi, dünyanın en iyi journal'larında üç beş tane araştırma yayınladıktan sonra iş garantisi için bir daha başvuru yapman gerekiyor. Amerika'daki üniversiteler bu açıdan çok acımasız. Hatta böyle Harvard gibi top üniversiteler senin çok iyi araştırman olmasına rağmen yine de iş garantisi vermiyor. Böyle bir sorun var. Amerika'da ciddi bir akademisyenlerin iş garantisini alabilmesi çok zor arkadaşlar. Halbuki İngiltere'de öyle değil. Bunu, bunu hani ben bugün bu rahatlığı da hissettim. Bu çok hoşuma da gidiyor açıkçası. Yani iş garantimiz var bizim ve üniversite sonuna kadar destek alıyor. Sen ne yapmak istiyorsan diyor. Bugün ben mesela çok rahatsız olduğumu belirttim. Araştırmalarımda geç kaldım, geri kaldım filan dedim. Ee, sonra bana üniversitedeki diğer profesör hoca rahatlattı beni. Dedi ki Fahri dedi, hepimiz böyle durumlardan geçiyoruz. Pandemiden sonra zaten işleri toparlamadık. Üniversite zaten ekstradan yük koydu senin üzerine. Onun için hiç stres yapmana gerek yok. Önümüzdeki senelerde biz seni full destekliyoruz. Üniversiteden bizden ne destek bekliyorsan onu da çok açık seçik belirt. Biz senin yanındayız, arkandayız. Her türlü sana destek oluruz. Kariyerinde ne tür açılımlar yapmak istiyorsan yap. Ders yükünü de azaltmaya da hazırız. Biraz daha senin yükünü azaltmamız gerekiyor. Ama sen de, de hiç kafana takma, dert etme. Kendi e, şeyine göre karar ver, hızına göre karar ver. Yani ben bir taraftan çok sevindim, tamam mı? Yani böyle bu kadar her konuda desteklemesi, üniversitenin güvenmesi, sana E, üst, senin yaptığın şeylere bu kadar güvenmesi, bütün verdiğin dersleri istediğin gibi ver demesi. E, Sen çünkü diyorlar eşsiz bir şey yapıyorsun yani ve bu kattığın değerin farkındayız yani. Bu benim için o kadar değerli ki arkadaşlar bütün bunlar, yani üniversitenin yüzde yüz arkamda olduğunu, beni destekleyici olduğunu hissetmek inanılmaz önemli ve bu şekilde önümüzdeki sene, gelecek sene, geçtiğimiz sene neler yapıyorsun, ne ediyorsun, bütün bunları beraber, üniversiteyle beraber senin gelişimin için üniversitenin sana sahip çıkması, bunlar inanılmaz değerli. Ama öte yandan içimde bir ses de diyor ki mesela Kuzey Amerika'dayken, ben Kanada'dayken böyle zorla da olsa inanılmaz çok e, deli gibi yayın yapıyordum. Şimdi biraz o dinamizmimi kaybettim ve bu toplantılarda da umuyordum ki yani biraz daha böyle üzerimde baskı hissedeyim. Öyle bir baskı olmadı ne yazık ki. Ee, şimdi de diyebilirsiniz hani bu rahat batıyor sana e, hocam. Yani evet, rahat olması arkadaşlar e, hakikaten rahat batan bir şey olmalı. Yani buradan belki o çıkıyor. Yani eğer hayatınızda belli bir alanda arkadaşlar fazla rahatsanız bu bir uyarı sinyalidir. Ben mesela şu anda research'te fazla rahatladığım için ödümüz geçtiğimiz senelerde ve bir türlü basmadığım için, yayınlarımda ilerleyemediğim için ara açıldı. Ee, çok geri kalmış hissediyorum. Bunun getirdiği rahatsızlıkla baş etmek için de biraz kendimi zora sokmam lazım. Zor iyidir arkadaşlar. Zor, kendinizi hiçbir zaman böyle aşırı rahata salmamanız lazım aslında. Yani Jeff Bezos diyor ya, Amazon'da her gün bizim birinci günümüz. Yeniden başlıyoruz her gün yani. Ee, biraz startup mantığında benim de bizim de hiçbir alanda çok böyle kendimizi aşırı rahat hissetmememiz gerekiyor arkadaşlar. Rahat hakikaten size batmalı bence. Ee, ben çok rahatım şu anda evet, ama öte yandan gönül isterdi ki böyle research konusunda bir, bir üzerimde hakikaten bir baskı kurmam lazım. Üniversite bana bu baskıyı kurmuyorsa bile ben kendi üzerimde bu baskıyı kurmam lazım yani. Ne yapıp edip önümüzdeki sene akademik makalelerime geri dönmek istiyorum. Yazmak, çizmek istiyorum. Yeniden yayın çıkarmak istiyorum. E, journal'larda basmak istiyorum. Çok özledim ya bunları ve yapmadığım için de çok suçlu hissediyorum kendimi. Dolayısıyla bu alana dönüp önümüzdeki üç beş senede bu konuda ciddi olarak katkılar, çok böyle kafamda çok güzel makale fikirleri de var. Bunları üzerinden e, hakikaten üzerine giderek kendimi bu rahattan çıkararak, e, çünkü çok saldım kendimi, sosyal medyaya çok saldım. Medium'dur, YouTube'dur, TikTok'tur, çok e, dağıldım. Instagram, buralarda çok vakit kaybediyorum. Halbuki e, gerçekten benim odaklanıp research yapmam gerekiyor yani.
Önümüzdeki senelerde umarım bunu başarabilirim. Akademiye yeniden böyle bomba gibi geri dönmem lazım. E, hakikaten araştırmaya geri dönmem lazım. Bunu yaptıktan sonra böyle birkaç tane four star journal makalesi basabilirsem eğer, o zaman bununla da e, profesörlüğe falan başvurmak istiyorum. Ama profesörlüğe şu an başvuracak yüzüm yok. Çünkü e, şeyim yok. Yani yeterli e, son yıllarda yayınım yok yani. Bu yayın mevzunu, boşluğunu kapatabilirsem eğer, kendi, bu da şuna bağlı. Bu rahattan çıkıp hakikaten kendime bir rahatsızlık vermem lazım arkadaşlar. Rahattayken olmuyor çünkü. Gerçekten uzun vadeli stratejik düşünerek böyle kendinizi zorlayarak top journal'larda yayın yapmak çok zor. yüzde doksan beş red oranı var. yüzde doksan yedi red oranı var. Sadece yüzde üçünü kabul ediyorlar. Çok iyi bir journal'a yayın yaptınız diyelim. Yayın yapmak için yolladınız. yüzde doksan yedisi falan red alıyor. Dolayısıyla ilk yüzde üçe girmeniz gerekiyor. Yaptığınız yayında hakikaten mükemmel katkıda bulunmanız gerekiyor ve yepyeni bilgi üretmeniz, teori üretmeniz, empirical datayla da bunu desteklemeniz gerekiyor. Yap, e, ve bütün bunları inanılmaz güzel bir şekilde çok iyi bir hikayeyle yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla bana da bir hikaye, çok güzel hikayeler lazım. Aslında var kafamda ama onları böyle ince, titiz eleyerek böyle e, iğneyle kuyu kazarak, gerçekten üzerinde çok ciddi çalışarak, emekle, e, her kelimesine dikkat ederek böyle e, imbikten kırk kere süzerek yazmam gerekiyor. Ve bunu da aylarca uğraşıp mükemmel bir şeye e, seviyeye getirip sonra çok iyi bir journal'a submit etmem gerekiyor. Ondan sonra zaten ya red alacaksın ya da e, çok ciddi böyle düzeltmeler alacaksın. Çok ciddi düzeltmeler alabilirsem o zaman hiç gocunmam. Bütün o aylarca çalışıp o düzeltmelerin hepsini yaparım yani. Daha önce de hep böyle yaptım. E, önceki araştırmalarımda. Ama işte çok yoruldum. Pandemi döneminde de bir sorgulama sürecine girdim. İyice koptum akademiden. Şimdi yeniden bu araştırma kısmına geri dönmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bütün bunları niye anlattım? İşte böyle içinde bulunduğum şeyleri siz de bilin diye. Hem hem de e, vermek istediğim mesaj şu: rahat size batar. Hayatınızın herhangi bir alanında fazla rahatsanız arkadaşlar, mutlaka kendinize iğneyi sizin batırmanız lazım. Ben buna inanıyorum. Yani aşırı rahatlık hiçbir zaman iyi değil. Aşırı rahatsanız bir konuda bence e, kendi kendinize rahatsızlığı sizin vermeniz gerekiyor. E, aşırı rahat hiçbir zaman iyi bir şey değil. Tembelleştirir, sizi ölüme yaklaştırır, e, entropiye yaklaştırır. Entropi dağılma sürecine girersiniz. E, duraklama süreci, gerileme süreci, nasıl böyle Osmanlı'yı falan imparatorlukları düşünün. Nasıl e, gerileme, duraklama falan yaşıyorlar. Aynı şekilde bizler de kendi e, hayatımızın farklı alanlarında da çok dikkatli olmalıyız bence. Yani nereye aksatırsan, nerede çok gevşersen, çok rahata batarsan o zaman oradan tokat yiyorsun. Bu çok önemli. Dolayısıyla ben bu akademik kısımda, research kısmında çok fazla rahatladığım için şu anda bir tokat yedim ve çok geri kaldım ve onu çözmeye çalışıyorum. Aşırı rahat diyeceğim şu, hiçbir zaman sizin için iyi değil yani.
Mesela sağlığınızı saldınız, sağlıksız oluyor. Bütün vücut kilo alıyor, şekere kendini bu-, buluyorsun, e, işte uykusuz kalıyorsun, vücudunu ihmal ediyorsun. Bu sefer hasta oluyorsun. Vücut seni, e, o rahatlıktan sonra onun acısı çıkıyor bir şekilde. Yani bu hayatın her alanında böyle. İlişkilere mesela yatırım yapmadığın zaman, aileni ihmal ettiğin zaman oradan tokat yiyorsun vesaire. Böyle, e, her şey çalışma istiyor, emek istiyor, e, toz almak istiyor, temizlik istiyor, düzen istiyor, bakım, onarım istiyor. Hayatınızın her alanı arkadaşlar böyle. Yani eve bakmayın, bir temizlemeyin etmeyin. Birkaç gün içinde, e, bütün temizlik, düzen gidiyor değil mi mesela? Her şey dağılıyor. Bu sefer sen huzursuz oluyorsun yani. Her şeyi ince ince ama her gün uğraştığın zaman, e, her gün, e, böyle bitkilerini suladığın zaman, her tarafı düzelttiğin zaman, etrafını temiz, bakımlı, e, titiz çalıştığın zaman, onarımını, bakımını her hayatın her alanında yaptığın zaman, o zaman çok daha doyumlu, dengeli, güzel bir hayatın olmuş oluyor. Biraz da zora getirmen lazım. Kendimizi zora getirmeliyiz arkadaşlar. Yani dolayısıyla hayatınızın her alanında bence böyle kendinize audit yapmanız lazım. Ee, kontroller yapmanız lazım. Ha, hayatın her alanında ben kendimi ilerletiyor muyum? Her şey düzgün mü? Temiz, bakım, onarımı düzgün mü? Kendimi zorluyor muyum? Gelişiyor muyum? Öğreniyor muyum? İlerliyor muyum? Yoksa aşırı rahata mı saldım? Aşırı rahata saldıysanız, kontrol elinizden kaçtıysa o kontrolü yeniden elinize almanız gerekiyor. Ben buna inanıyorum. İşte benim hayatımda da kontrolden kaçan kısım bu research kısmı. Onu yeniden ele almam lazım. Önümüzdeki senelerde Fahri, sana sesleniyorum. Bu konuda ciddi ilerleme kaydet. Önümüzdeki sene boyunca özellikle iki bin yirmi beşten itibaren. iki bin yirmi beş benim research senem olacak. E, ve yayın yapma senem olacak. Buradan da kendime bunu söylüyorum. E, bununla ilgili kendimi geliştireceğim. E, iki bin yirmi beşe kadar çok yoğun olacağım. Bu yeni derslerimden dolayı bu dönem nefes alamayacağım. Ama Ocak'tan sonra arkadaşlar size de söz veriyorum. Size de, e, siz de bana hesap sorun gerekirse research'ta kendimi, e, yeniden toparlayacağım. E, çok güzel yayınlar çıkarmaya başlayacağım. Heyecanla, aşkla, şevkle, e, karınca, e, karınca kararınca böyle ince ince çalışarak, iğneyle kuyu kazarak gerekirse bu makalelere, e, birer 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 yayına dönüştüreceğim iki bin yirmi beş yılında. Arkadaşlar böyle size de söz veriyorum. Bu rahatlıktan çıkacağım yani. Kendimi toparlayacağım. Ee, böyle bunları paylaşmak istedim. Bunları niye paylaşıyorum arkadaşlar? Belki size de fikir verir yapacağınız şeylerle ilgili ve bu performans değerlendirme nasıl çalışıyor? Üniversitelerde, İngiltere'de bunun da bir örneğini sizinle paylaşmış oldum. Ee, bununla ilgili de kendi hissettiklerimi de sizinle paylaşmış oldum. Ee, umuyorum sizin de hayatınızda böyle Belki faydası olur yani bu şekilde. E, bence yaptığımız iş her ne iş olursa olsun işimizde de bu şekilde kendimizi güncellemeliyiz her sene. Kendimizle hesaplaşmalıyız. Kendimizi daha ileriye nasıl taşıyabiliriz? Girişimci gibi. Ben bir kişi, bir kişilik startup gibi. Kendimi geleceğe nasıl taşırım? Bir sene içerisinde en güzel hedeflerime nasıl ulaşırım? Stratejik, akıllıca, iğneyle kuyu kazarak gerekirse, büyük projelerle çok büyük bir e, fayda nasıl üretirim? Hayatın her alanında bunu yapmamız lazım diye düşünüyorum. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim. E, sabrınız için çok uzattım, kusura bakmayın.